İkinci örneğimizi alalım. İntegral alan op amp devrelerine ait olan örnekleri çözüyoruz. Direncin değeri bir megaohm. Kondansatör iki mikrofarad. V bir sinyali uygulanmış. Eksi girişi direnç üzerinden. Artı giriş topraklanmış ve çıkış. A şıkkında çıkış gerilimini elde ediniz. Direkt sonucu yazmamız değil, eldesi isteniyor. B şıkkı V bir üç T ise ikinci saniye sonunda çıkış gerilimini bulunuz. Tabii bir koşulumuz var. C'lerle uğraşmamak için matematikte integral işlemi alındığında sıfırda, T sıfırda çıkış gerilimi sıfır volt. A şıkkını çözelim. Direnç üzerinden geçen akım I bir. Kondansatörden geçen akıma I F dersek, biraz önce yazdığımız gibi C çarpı V kapasite çarpı plakalar arasındaki gerilim farkı biriken yük miktarına eşitti. Her iki tarafın diferansiyelini aldı. C çarpı D V bölü D T, D Q bölü D T. Bu da akımı gösterir. Öyleyse akım, kondansatörden geçen akım C D V bölü D T.
V ile kastettiğimiz kondansatörün bir ucu V A gerilimi, öbür ucu V sıfır gerilimi. Akımın yönüne baktık. Yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru. Öyleyse V A eksi V sıfır. V A da op-amp'ın genel özelliğinden her iki giriş aynı gerilimde. Öyleyse karşıki yani artı kutbundaki op-amp'ın artı girişindeki gerilime eşit olacak. O da sıfır volt. Öyleyse akım, kondansatörden geçen akım geri besleme kolundaki akım olup kapasite çarpı eksiyi de başa aldık. D V sıfır bölü D T. Geri besleme kolundaki akımı bulduk. I bir akımına bakalım. I bir akımı dirençten geçen akımı olup bir ucu V bir geriliminde direncin, öbür ucu V A. Yine V A'nın sıfır olduğunu biliyoruz. Öyleyse I bir gerilimi de V bir bölü R. Kirchhoff'un akım kanunu yazarsak I bir eşittir I F. Ara sıra zoom yükseltme istiyor. Onu kapatmak zorundayım. Çünkü başka türlü işlem yapamıyorum. Yani kalem yazmasına izin vermiyor. Diğer ifademizde bulmuştuk. Yani Kirchhoff'un akım kanunu için I F ve I biri bilmemiz lazım. Düğüme giren akım ile düğümden çıkan akımın değerlerini ikisini bulduk. Eşitleriz.
I bir dediğimiz V bir bölü R. I F de üstte yazılı eksi C D V sıfır bölü D T. Buradan içler dışlar çarpımı yapıp V sıfırı çektiğimizde C çapraz gitti. Eksi bir bölü R C. D T de çapraz gitti. V bir D T elde ettik. İntegral dışına çıktı V sıfır. Sıfırdan V sıfıra kadar. Geriye kalan ifade bir bölü R C V bir D T sıfırdan T'ye kadar integral alınabileceğini gösterir. Tekrar ediyorum, sembolü koymasak bile, ki burada sembol yoktu, sonradan gösterdik. Şu yoktu. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda bu ifade bize integral alınacağını gösterir. Öyleyse integrali daha bir vurgulamak istiyorsak alınacağını onu da işaretiyle pekiştiririz. B şıkkında V bir üç T ise R C'mizi yazalım. Direncin değeri bir megaohm, on üzeri altı. C iki mikrofarad, iki çarpı on üzeri eksi altı farad. Sıfırdan zaman aralığına baktık. İkinci saniye sonunda diyor. O zaman ikinci saniye, yani sıfırdan ikiye kadar. V bir dediğimiz B şıkkında verilmiş üç T çarpı D T. Basit bir şekilde integralini alırız.
Bu ifade integral dışına üç t kare bölü iki olarak çıkar. Artı c diyeceğiz ama c de t sıfırda ve sıfır sıfır olduğu için c de sıfır olmakta. on üzeri altılar götürür. Eksi bir bölü iki sıfır beş çarpı üç t kare bölü iki. Bu da nedir? sıfır ile iki. T gördüğümüz yere iki yazdığımızda V sıfır eksi sıfır beş çarpı dört, on iki, on iki bölü iki, altı. altının da yarısı eksi üç volt elde ederiz. Eksinin anlamı girişteki sinyalin çıkışta terslenmiş elde edildiğini gösterir. üç volt da çıkış gerilimimiz demektir. Bir başka örnek. Önce sesleri kısıp kapatmayı unutmuşuk.
Hocam,
Soru mu vardı? Evet Murat, ses açtım.
hocam ben söyleyecektim de e, dört dakika kaldı, isterseniz kapatıp yeniden açalım. Kapanacak çünkü.
Tamam, tamam. Evet, üç dakika elli bir. üç kırk dokuz hatta. Tamam. Kapatalım o zaman. beş dakika sonra görüşelim.
Tamam hocam.